Merhaba çocuklar, şimdi sizlerle bir kazanım testi çözelim. Genelde ritmik saymalarla ilgili konular var. Şimdi birlikte çözelim sorularımızı. Ayşe öğretmenine bir deste çiçek götürmek istiyor. Ayşe'nin kaç çiçek daha alması gerekiyor? Bir deste 10 taneydi. Ayşe'nin kaç tane çiçeği var? 1, 2, 3, 4 tane çiçeği var. 10 tane olması gerekiyor. Yani 4 ile hangi sayıyı topladığında 10 çiçeği oluyordu? Şöyle yan yana yazalım çocuklar. Şurayı şöyle halledelim. 4 artı hangi sayı eşittir 10 oluyordu? Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkarmamız gerekiyordu. Yani 10 eksi 4 eşittir 10, 9, 8, 7, 6. 4 çıkardığımda 6 kaldı. Yani burası 6'ymış. 6 çiçek daha alması gerekiyormuş. Cebimde 2 düzine misket var. Cebimdeki misket sayısının birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Cebimde 2 düzine misket var. Düzine neydi düzine? 12 idi. 2 düzine olduğuna göre 12 artı 12 eşittir. 2, 2 daha 4, 1, 1 daha 2. 24 tane misket varmış. Diyor ki birler basamağındaki rakamın basamak değeri. 24 sayısının birler basamağı burası. Basamak değerini ne yapıyorduk? Hangi basamaktaysa onunla çarpıyorduk. Basamak değeri 4'tür. Onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaç? 2 tane, 2 rakam olduğu için onar onar sayıyorduk. 10, 20. Ama birler basamağında 4 var. Birer birer sayıyoruz birler basamağında olduğu için. 1, 2, 3, 4. Geriye doğru dörder ritmik sayarken 16'dan sonra 12 gelirse 12'den sonra ne gelir? Bakalım. 16, 12, burasını soruyor neymiş? Burası 16 ise burası 12 ise dörder sayıyorsak geriye 12, 11, 10, 9, 8. Burası da 8'dir.
8'den başlayıp ileriye üçer ritmik sayarken 8'den başlayacağız. 5. sıra 1, 2, 3, 4, 5. 8'den başlayacağız. Üçer ritmik sayıyoruz. 5. sırada hangi sayı söylenir? 8, 11, 14, 17, 20. 5. sıra burası. Ne söyledik? 20. 5. soruya gelelim. Verilen örüntünün eksik kutusunu tamamlayan sayı kaçtır? Yapmamız gereken önce örüntünün kuralını bulmak. Bu sayılar hangi kurala göre dizilmişler? Bakalım. 58, 53, 48, 43 geriye doğru sayma yapmış. Kaçarlı yapmış? 58'den 53'e. 57, 56, 55, 54, 53. 5 saymış. Eksi 5. Eğer burası da eksi 5 ise beşerli geriye ritmik sayma yapmış. 53, 54, pardon 53, 52, 51, 50, 49, 48. Burası da eksi 5 olmuş. Demek ki beşerli ritmik sayma yapmış geriye. 38'den sonra ne gelir? 37, 36, 35, 34, 33. Burası 33. A şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Köpek balığı örüntüyü bozan küçük balığı uyaracaktır. Bakın burada küçük balıklar var. Bu da köpek balığı. Buna göre köpek balığı hangi renkteki küçük balığı uyarır? Bakalım örüntüyü önce. 9, 7, 5, 4, 1. Geriye ritmik sayma yapılmış. Eksi 2. Eksi 2. Burası ne olmuş? Eksi 1. Bura bozulmuş. Hangisini uyarması gerekiyor? Gördüğünüz gibi sarı ve 4 rakamı. Buranın 3 olması gerekiyordu. Yukarıdaki tavşan 36'dan başlayıp geriye 4'er ritmik sayarken söylenen sayı kutularına atlamaktadır. Buna göre tavşan hangi sayı kutularına atlamaz? Hangilerine atlamaz? 36'dan geriye doğru dörderlere atlıyor. Bakalım. 36, 4 sayarsam 32 buna atlar.
28'e atlar. 24'e atlar. 20'ye atlar. 16'ya ve 12'ye atlar. O zaman 36 da zaten. 34, 22, 9. 34, 22, 9. İşte buna atlamaz. 8. soru. Yukarıdaki boşluğu tamamlayan sayı kaçtır? 4 birlik, 7 onluk. 7 onluk başta, 4 birlik onun yanında. Sayı kaçmış? 74. Soru 9. 99 sayısında kaç birlik vardır? 9 birlik, 9 onluk, 9 birlik vardır. 10. soru. Bu şekilde bir tablo vermiş. Tablodaki kutu, daire ve üçgen, kare, daire ve üçgen şekilleri yerine sırayla neler gelmelidir? Sayı 2 ile başlayan bir sayı, 2 basamaklı bir sayı, demek ki onlar basamağında 2 var. Rakamın basamak değeri o zaman şurası 20 olmalı. Basamak değeri. Birler basamağının basamak değeri kaçmış? 4'müş. Bu kare yerine de basamağın adı yazılmalı. Birler basamağı. Şu üçgen yerine ne yazılmalı? Buraya da sayı kaçmış? 24. Buraya da 4 yazılmalı. O zaman bakalım. Kare yerine birler basamağı denmeli. Bu ve bu doğru. Bunu eledik. Daire yerine ne yazdım? 20 yazdım. Burada 40 var. Bunu da eliyorum aslında. Ama üçgeni de kontrol edeyim. Üçgen yerine 4 yazdık. Evet, burası da 4. Burada 2. Bunu da eledik. Doğru cevap bu. A şıkkı. Yukarıda modellenen sayı kaçtır? 1, 2, 3 tane onluk vardır. Yani 30. Onlukları onar onar saymamız lazım. 10, 20, 30. Burada da birlikler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de birlik var. O zaman sayı kaç? 36. 12. soruya gelelim. Üçer geriye ritmik sayarken 4 onluk 7 birlikten oluşan sayıdan sonra hangi sayı gelir? Üçer geriye ritmik sayarken 4 onluk 7 birlik, yani 47'den sonra hangi sayı gelir? Üçer ve geriye gitmem lazım şimdi. 3 geriye saydığımda 47, 44 gelir. Testimiz bu kadardı. Hoşça kalın.